Vallahi eski yıllarımızın anısına çekelim ya. Yıllardır. Normalde var ya bak A, B, C, D var. Daha doğrusu D yok. Ayrılmamız lazım normalde de biz birlikte gidelim. Normalde tecrübeli arkadaşlar oluyor ya mesela. Neyin ne olduğunu daha iyi bilenler hemen ayrılıyoruz. Tunağın bir tek korkuyor ölürüm diye. Bir ara öldü kızdım. Tam görevi bitireceğiz, ölüyor adam. Görev iptal oluyor. <laughs> Şimdi amaç ne biliyor musunuz mu? Amaç çamaşırhaneden paraları çalmak. Bunlar sahte para yapıyor biliyor musunuz mu? Hemen şöyle. Olmazsa abi siz dışarıdakileri halledin. Ben hemen içeri gireyim. Umarım bakta kalmaz. Yani inşallah. Bu arada yayında kim var gençler? Açıklama kısmından Twitch adresimizi takip edebilirsiniz gençler. Hem Kick adresimiz de var. İki platformdan da ben paralar topluyorum.
Ölme.
İki tane zaten. Hemen doldurdum. Girmek istiyorsanız siz de girebilirsiniz ha, fark etmez. Merak ediyorsan gir Evren içeri. Ama bir şey yok. Çamaşır var sadece. Çamaşır makinesi. Bu çamaşır makinesi de ben bunun mevzusunu öğrendim ya. Bunlar parayı eskitiyor, tamam mı, çamaşır makinesinde. Gerçek para haline dönüşüyor. Hani taklidini yapıyorlar anlayacağınız. Parayı eskiterek bilerek. Ya o yüzden diyorum ya GTA5 yetişkin oyunu abi. Veletler içindeydi. Bir arabaya binmemiz lazım. Çoğaldılar ha. Dışarıda kim var gelsin binsin. İşimiz bitti. Evren dikkat et. Saralarak. Silahın da yok, ölürsün hemen. Arabanın kapısı gitti. İyi döndüm ama ha. <laughs> Pink var mı? Zıplıyor muyum ben? B'ye mi gidelim? B'ye gidelim olmaz. Bu görev çok kolay ya. Bu görev var ya. Kaç defa yap. Sen, ben, Mahfuz abi, Tuna. Mahfuz abi gelse Mahfuz abi de oynar bizimle. Belki Mahfuz abinin numarası var mı kanki sende? Sana zahmet mesaj atsan gelirdi ya. Haberi yoktur. Yazmadım ona bir şey. Ben mi? Araba sürüyorum. Baga girdi lan. Araba baga girdi. Sizde oluyor mu öyle bir şey? Nasıl olabilir böyle bir şey? Arabadan inek abi. Araba uçacak şimdi. İçeri girdim ben ya.
Bir ara aramıştım da eklememiş.
Mahfuz abinin haberi olsa gelirdi çünkü o da. Müsaitlik.
Discord'dan.
Görmez ya, bir şey yapmıyor. Sıcak diye bilgisayarı açmıyor. Ama bilmiyorum, telefona indirdim dedi ama.
Ne yapıyorsun şu an, yayın çağırdın mısın sen?
He, paralar topluyorum. İstiyorsan sen de gel, fark etmez. Hemen paralar toplayayım da. Bu arada gençler açıklama kısmında Discord adresimiz var. Benim götüm başım ağrı oynamaz diyorsanız, ben aktif olurum diyorsanız herkesi Discord grubumuza bekliyorum, tamam mı? Abone olmayı, like atmayı unutmayın gençler bak. Kanalımıza abone oranı düştü. Hani kanalımıza abone olun, destek çıkın. Hani rica ediyorum size ya. Hani bunları yapın yani, rica ederim. Zaten başka bir şey yok yani. Sizden like istiyoruz, abone istiyoruz. Yorum yazarsanız, düşüncelerinizi belirtirseniz yani sevinirim. Şimdi o araba bakta kaldı.
<laughs> Kendi sıktığım silah sesini şeyden diyorum, Altay'dan diyorum.
Benden mi? Ayda. Bas konuş alayım abi.
<laughs> Yok yok, sıkıntı yok, çok fazla gelmiyor.
Bu araba baktaydı.
Şimdi
Ben de kapalı ya, duymuyorum. Tuhaf hissettim başkasından önce kendi sıktığım silah.
O C'yi işaretleyebilir misiniz ya?
bas konuşa geçeyim gene de.
Allah Allah, gelmiyordu bana.
Oldu mu?
Bana gelmiyordu ses. Geçi geliyor muydu bilmiyorum ki.
Sesim geliyor mu abi?
Geliyor. Lan abi nereye sürüyorum ben?
Tamam.
Ben GT5'te bile araba kullanamıyorum.
Oy.
Lan çık çık. Allah Allah kaldır.
Şey burada mı? Ramo burada mı? Ramazan.
Çıkmış şu an.
Üzüldüm ya çocuğa. Ben hesabı alayım mı kanka? Alayım. Olmadı almazsa da ben o hesabı elimden çıkartırım bir şekilde ya.
Vallahi kanka ben de biraz şey yaptım da. Yazık ya çocuğa. Ya
Ha, alayım dursun ben de.
iyi birisine benziyor kanka. Bir de yaşıtsız ya. O da 22 mi 21 mi dediydi. Ama işte ya ama işte güvenemiyorum yani.
Normal tanımadığım insana yapmam da. Bizden olduktan sonra.
Kanka adam daha yeni geldi.
Ya sıkıntı yok kanka ya. Almazsa da ben onu biliyorum, ben bu işle uğraşıyorum zaten. Satarım bir şekilde.
Vallahi yani tanıyor olsam tamam mı? Hani alır Hediye bile ederim ona yani. Ama zamanında öyle şeyler çok yaptık. Yaptığımızda kaldık. Evren bilir. Satan çok oldu bizi.
Doğru abi valla. Hatırlıyorum da.
Abi burada kapı nerede? Şu arabayı şuraya bırakma. Kapı burada olması lazım. Ben bulamadım kapı.
Buna sıkın lan, öleceğim.
Kapı yok lan kanki. Kapı buradaymış lan kanki. Az önce niye gözükmüyordu? Şu manleri toplayak. Ben C'ye hiç gelmemiştim ya. Hep iki kişiyle yaptığımız için. Demek ki 4 kişiyle gelsek D de var. Bazı görevlere kanka 4 kişiyle girmen gerekiyor. Bazılarına ama kritik görevlere. Soygun görevlerine falan 4 kişi istiyor en az. Bu görevi tek başına bile yapabiliyorsun. Tek başına yaptığın zaman yine A'la B'yi veriyor sana. İki kişi yapsan da A'la B veriyor. Bu görevi yapın ya, bu görevi iyi kazandırıyor. Siz de yap. Evren sana da yapar bu görevi. Rex.
Ya para lazım olunca gidiyorum modu basıyorum.
Tamamdır abi.
Modu basıyorum günde 100 milyon.
Bence öyle yapma kanka. Bir kere sağlam bas, bir daha basma.
Kanka uğraştırıyor ya. Ben uğraşmamak için şey yapıyorum. Tek seferde basmıyor böyle. Tek seferde bassa yoksa basacağım. Her seferinde bir 30 milyon 30 milyon basıyor.
Binebilirsiniz.
Oyunu kapat aç yapıyorsun, öyle basıyor. 3-4 kere kapat aç yapıyorum. Aldığımı kullanıyorum. O kapı açık ha yalnız. Bak biri sıkarsa ölürsün direkt.
Ölmez o kadar ya.
Direkt kafaya sıkıyorlar ya.
Az önceki mal öyle oldu. Allah uzun zaman sonra sizinle video çekmek beni heyecanlandırıyor. Vay be lan Evren hatırlıyor musun GTA5'te ilk videomuzda?
Evet abi. <laughs> 4 yıl 5 yıl oldu değil mi?
Lan kanka videoyu sana yollasam var ya kanka, Evren'in sesini bir duy. Abi devasa şekilde fark var yani.
Sesi inceydi, şimdi kalınlaşmış demek ki.
Aynen ama çok farklı.
Benim de nasıl ince ama abi.
Evren yaş kaç?
17.
17 mi? Ona rağmen hani sesin kalın bu arada.
Vay be. Lan kanka bize katıldığında
Ben dedim vardır bir 25 falan Evren ya.
ben 15-16 yaşındaydım. Evren de 13 yaşındaydı. Hatta 13'e yeni girdiydi. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet abi. Doğru doğru.
Eski ekibimizden ya, Brothers ekibinden. Tabi yine Ogo Family olarak geçiyordu da. Lan kimler geldi geçti lan vay. Şimdi görsen bizi tanımazlar. Bitti. Paraları teslim edecek bu kadar. Çok eğlenceli görevler var ya GTA5'te. Arkadaşlarla birlikte oynayınca dediğim gibi gençler, videomuzun açıklama kısmında hem Twitch adresimiz var hem Kick adresimiz var. Bak sizin için böyle videolar çekiyoruz. Siz hangi tarz videoları seviyorsanız yorum yazın, biz ona göre videolar çekmeye çalışırız, tamam mı? İlerleyen zamanlar yeni videolar gelecektir zaten. Diğer oyunlarımızdan da videolar gelecektir. Dediğim gibi abone olun, like atın, düşüncelerinizi yorum kısmına yazın. Discord sunucumuza katılın, benim gözüm başım ağrı oynamaz diyorsanız. Twitch'ten, Kick'ten bizi takip edin. İki platformda aynı anda canlı yayında oluyoruz. Gelin sohbet muhabbet edelim. Tamam mı gençler?
Kanka başka görev var.
Kendinize iyi bakın gençler.
Ya da çıkardım ya.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.